Herkese merhaba dostlar, ben Cihat. Yeni bir Last Day on Earth videosu ile birlikteyiz. Ee, üçüncü hafta görevleri başladı ve üçüncü hafta görevleriyle birlikte de son N P C'mize tanışma vakti geldi. Son N P C'mizi göremiyoruz, henüz tanışmadık, fotoğrafını göremiyoruz ama görevlere baktığımız, üçüncü hafta görevlerine baktığımızda isminin Casey olduğunu görebiliyoruz. Ee, bugün gidip Casey ile tanışacağız. Casey'nin e, görevlerini yapmaya çalışacağız. E, muhtemelen bir görevini yapabileceğiz. İkinci görevini yapamayacağız ama e, ilk görevi birlikte yapalım istedim. E, üçüncü hafta görevlerine şöyle de bir hızlıca göz atalım. E, Casey ile arkadaşlık seviyesine ulaş. Buna zaten alıştık. E, Abandoned Village'da zombilere iki yüz, iki bin hasar ver. Güzel. E, Casey Pet Bear with Canned Fish in Settlement. E, yerleşkede Casey'nin e, evcil hayvanı ayı. Ee, ben tam kafam oturmadı herhalde, ondan dolayı. Casey'nin bir evcil hayvanı varmış, ayı. Ee, onu canned fish diye bir e, itemle beslememizi istiyor. Ee, nasıl bir ayı merak ettim. Ee, cook bu e, hindilerden e, beş tane pişirmemizi istiyor. Şundan e, direkt göstereyim hatta. Aa, pardon, yanlış yaptık. Buradan olmuyor. Şuradaki roasted roasted turkey var. Ee, ondan yapmamızı istiyor beş tane. Ondan sonra on beş Wolf with Glock. Tabancayla on beş tane e, kurt öldürmemizi istiyor. Herhangi modifiyeli bir e, silahla Merman'ı Merman'a kanalizasyonda bin hasar vermemizi istiyor. Ondan sonra on tane e, sulu biftek e, pişirmemizi istiyor. Sulu biftek de şu oluyor. Şu en baştaki. Sulu biftek de bu oluyor en baştaki dediğim gibi. E, Abandoned Village'ı ziyaret etmemizi istiyor. Abandoned Village'de on beş zombi öldürmemizi ve üç tane obje araştırmamızı istiyor. Yani Abandoned Village'ı bir şey yapacağız. Nedir o? Birkaç defa tevaf edeceğiz. Tamam, şöyle baktığımda güzel e, görevler, basit. E, hani hemencecik bitecek görevler. Ve hep yemek üzerine. Bayağı bir boğaz haftası bu hafta belli ki. E, yani hemen hemen hepsi çok rahatlıkla yapılabilecek görevler. Şimdi gidelim ve Casey ile tanışalım.
Üçüncü haftaya girdik. Son birkaç tane, e, son birkaç günümüz kaldı. Altı günümüz kaldı sezonun bitmesine. <clears throat> Altı günde benim de biraz görevlerim kaldı. Ama basit, hani yapılacak görevler, e, yetişecek görevler. E, siz de görevlerinizi bence bir organize etmeye başlayın. Eksik kalanlarınızı e, hızla yapmaya başlayın. E, altı gün çabuk geçer. E, o yüzden sonrasında üzülmeyelim. Niye e, bitiremedik görevleri, ödülleri niye alamadık diye. E, bakıyorum şöyle bir eksiğim biraz var. Yani on üç e, görevim eksik. E, yani bu haftanın görevlerine şöyle bakacağım. Yetiştire, ne kadarını yetiştirebiliriz, ne kadarını yetiştiremeyiz deyip ona göre de ikinci haftanın görevlerinden seçip seçmece yapıp e, ikinci ve birinci haftanın eksik kalan görevlerinden seçmece yapıp e, kırka tamamlayacağız. Şimdi Casey'yi bulacağız. Şurada Vivian var. Şu arkadaş değilsin. Şu arkadaş değilsin. Şu arkadaş, evet. Casey bu arkadaş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz hemen bir yemek yiyelim. Merhaba Casey. Sessiz ol. Bunu duydun mu? Kafamın içerisinde. Creatures ne demek burada tam bilmiyorum. You better stay alert around those creatures. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum. Anyways, have you seen a girl? Ee, her neyse. Ee, bir kız gördün mü? She helped me. Bana yardım etti. Ee, she went to the forest that you came from. Ee, ormana gitmek istiyor. Senin geldiğin ormana gitmek istiyor. Will you help find her? Find Casey's assistant in house on Forest Edge. Forest Edge'de Casey'nin yardımcısına e, Casey'nin yardımcısına yardım yardım et. E, House on Forest Edge. House on Forest Edge e, herhalde yeni bir lokasyon sanırım. Bakacağız. Gidelim dışarıya bir çıkalım, anlarız şimdi. Ee, orada Casey'nin yardımcısı var. Casey'e yardım eden e, bir kız var. Biz de ona yardımcı olacağız. Hemen şöyle dışarıya çıkıyoruz ve Casey'nin yardımcısına bakıyoruz.
Heh. O güzel. Ben şurada bir e, şeye ara vereyim. E, nedir o videoya? Şu e, rest stop'a bir gidip gitmek istiyorum çünkü. Hatta buna da birlikte gidelim. Şöyle bir rest stop yapmış olalım birlikte. Rest stop'ları ben kaçırmak istemiyorum. E, güzel çünkü rest stop'lar. Bu arada ben yine bandaj almadım sanırım yanıma yeterince. Şimdi rest stop olunca fark ettim. Aklıma geldi daha doğrusu. Evet, on tane bandajımız varmış. Güzel. Seni görebiliyorum. Hadi ya. Şimdi şunda tabanca var. Şunda ne var? Onu göremiyorum ama sanırım bunda da tabanca var. Şunu bir alalım başta. Tabancalıyı bir öldürelim. Sonra şu arkadaşla aramızdaki problemi çözeriz. Tamam. Şimdi şurayı hemen bir hızlıca toplayayım ben. Şunda ne varmış? Bir de şuna bakalım. Ya bu görevler güzel. Bu görevler neden güzel? Ee, bu görevler e, şey, rest stop görevler neden güzel? Çünkü e, basit oluyor. Yani şeyleri, hediyeleri güzel oluyor. Ben şuradan ne çıktığına birlikte bakalım. Ondan sonra ben e, yeni etkinliğimize gidince tekrar videoyu açayım. Evet arkadaşlar, burada bir ara veriyorum. Sizi burayla yormayayım. Ee, yeni etkinlik alanımıza gidince tekrar videoyu açarım. Evet, e, şimdi rest stop'u temizledim ben. E, derileri falan da aldım. Dayanamıyorum deri görünce. E, <laughs> deriye ihtiyacım var. Oradaki e, o kadar ceylanın da e, geyiğin de pardon dip dibe duruşu beni tahrik etmedi değil. Ve ben niyeyse e, eve tıklamışım <laughs> gitmek için. Bu da ayrı bir güzel tarafı. Neyse gidelim, yapacak bir şey yok. Hiç farkında bile değilim e, eve tıkladığımın. Şimdi dostlar, e, Casey ile tanıştık. Casey'nin tipi şöyle bir şey. Üzerinde yara izlerine bakarsak evet, bir evcil hayvanı, e, ayı. Onu anlamış olduk yani. Gidelim bakalım Casey'nin asistanına. Casey'nin asistanı nasıl biriymiş, neymiş, ne değilmiş bir görelim. House on Forest Edge. Forest Edge'deki ev. Hadi bakalım Forest Edge'deki eve. Şimdi geldik. Şöyle bir bakıyorum. Burada iyi zombiler var. Aynen zombiler var. Sıkıntı olacak bir şey yokmuş gibi geliyor.
Bu arada şu kıyafetimi ben bir şey yapsaydım keşke, upgrade etseydim ya. Yine unutacağım onu. Şuradaki arkadaş. Önce şunu bir halledelim. Bir de şunu halledelim. Sonra şunu açalım. Hop! Bir dakika. Ha, Weeper. Bu moteldeki şeyden nedir o? Ee, boss'tan, e, zombiden Voltric oluyor bu arkadaşa da. Ama sürekli Voltric'le uğraşmak istemiyorum. Sadece o delikanlı merhaba. Aha. Bu yerde yatan sanırım Casey. Casey bayılmış. Casey'e yapacak bir şey yok. Ha, pardon, Casey'nin asistanı sanırım şu yerde yatan. Desert Wolf'un üzerine çöktü. Ee, maalesef ona yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Şu kutusuna bakalım. Dört tane yemeği varmış. Yapacak bir şey yok. Onu bir aldık. Ha, buraya geldin mi diyor. Hop, bana mı ateş ediyorsunuz lan? Bana niye ateş ediyorsunuz? Şuna bak. Lan ben bunları dost zannettim ha. Casey arkamdan adam gönderdi zannettim yardımcı olmak için. Ama bunlar pek yardımcı olmadılar. Tamam, burada yapacak başka bir şey yok sanırım. Burayı temizlemem gerekiyor mu bilmiyorum. Yine de riske atmayacağım. Bir temizleyeceğim. Ee, bir daha git gel yapmayalım. Boş yere. Zaten bir yerde yokmuş. Dar bir alanmış. Şunu da kestik. Tamam. Şimdi Casey'in yanına gidelim. Ee, görev bu kadar sanırım. Casey'in asistanını bul diyordu. Ee, bulduk Casey'in asistanını. Beklediğimiz gibi bir şey de bulmadık ama ben bayağı clever'lar, silahlar, milahlar, e, takım taklavat sağlam gelmiştim. Bakalım duruma vaziyeti. Tamam, bunu gidemeyeceğim. Şuna gideceğiz. Güzel, arada bir tane de rest stop çıkardık. Benzin, silah falan, Glock falan iyi oldu yani. Şimdi Casey'e gidelim ve Casey'nin evcil hayvanı şeyle, nedir o? Ee, ayıyla tanışmadık değil mi onunla? Aynen, ben tanışalım diyecektim. Tanışmadık o ayıyla. Ayıyı göremedim. Bence ayıyla ilgili de bir görev olacak gibi duruyor. Ayı yok ortada. Ayıyı da bana bulduracak gibi geliyor.
Casey'e gittik. Şimdi ödülünü seçeceğiz. Şunu alacağım ben. E, oltayı alacağım. Diğerlerine çok lüzum yok. E, deri de kıymetli ama e, fishing rod daha kıymetli. Gelmişken şuradan balık tutacağım çünkü. Evet. Casey ile arkadaşlık seviyemiz olmadı. Şu değil ya. Ha, bunun sonunda oluyordu. Doğru. Bir tık ilerledi. Şimdi istediklerine bakıyorum. Ben şunun istediklerini getireyim. Bunun bir reputation puanını halledeyim. Ee, yükseltebildiğim kadarını yükselteyim. Oradan sonra biraz burada balık tutayım. Bu kadar malzemeyle geldik buraya. Ee, bir de e, Settlement, Basement, e, Sewer ve Abandoned Village'ı temizleyeyim. Ee, sonrasında yeni video ile görüşürüz. Ee, arkadaşlar bugün Casey ile tanıştık. Casey'nin görevlerinden bir tanesini yaptık. İlkine. Ee, yarına e, ikinci görevde görüşmek üzere. Hoşça kalın, oyunla kalın.